Elbap'ta cenazeler geliyor. İçimiz yanıyor. Ben ve babam biz hep Yemen türküleriyle büyüdük. İçimiz yandı. Üzüldük. Ama herhalde benim çocuğum ve torunlarım da Elbap türküleriyle büyüyecek. Çok üzgünüm değerli arkadaşlar. Sınırlarımızın ötesinde bir yerde çocuklarımız ölüyor. Ve biraz önce Sayın Vekil çıktı burada şehadet şerbetinden bahsetti. Mutlaka kendi ülkesi içerisinde bir savunmadayken ülkemize saldıran biri varsa onun için ölmek şereflerin en büyüğü. Ama gidip başka topraklarda başkası için ölmek de hiç de normal bir şey değil değerli arkadaşlar. Bunun övünecek hiçbir tarafı yok. Her yeni yeni insanlar diyor ölüme hazır. Elbette hazır. İnsanlar aç, susuz, yokluk, sefalet içerisinden 10 milyon sefalet çeken insan var. Bu insanlar acaba yaşar mıyım diye yaşamlarını devam ettirmek için ölüme gidiyorlar. Hiç kimse ölüme bile bile gitmez.
Milletvekilleri, gönül coğrafyası kavramını idrak edemeyenler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni 81 vilayetten 782 bin kilometreden sınırlı tutarlar. Semerkant'tan, Ötüken'den yayını çekerek can hakimiyeti ülküsüyle yola çıkan bir milletin evlatları İslam'la şereflenip Nizam-ı Alem ilahi kelimetullah davasıyla Allah'ın davasını dünyada yeryüzüne hakim kılmak ve adaleti tesis etmek üzere yola çıkmış olan bir medeniyetin bugünkü temsilcileri olarak bu meclisteyiz ve aziz Türk milletinin ferdi olarak bugün Elbap'ta da, dün Yemen'de, Galiçya'da ne işimiz varsa, Çanakkale'de ne işimiz varsa, Kafkasya'da ne işimiz varsa, Elbap'ta da aynı ruh ve aynı karakterle Ankara'nın, Diyarbakır'ın ve büyük Türk milletinin güvenliği için gidiyor ve orada şehadet şerbetini aslanlar gibi içebiliyoruz. Gerekirse bugün Türk milletinin şerefli mensubu bir parlamenter olarak Orada şehadete talip olduğumu ve görev istediğimi ifade ediyorum.
Sayın Yalım, lütfen.
Çünkü inanıyorum ki vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere Turan. Saygılar sunuyorum.
Ölmez, vatan bölünmez. Siz olmasanız biz hiç yaşayamazdık. O IŞİD'lerin elinde öldük abi. Allah kuvvetinizi arttırsın.